Basın-Sen, dev-iş ve Gazeteciler Birliği'nin ortak bir açıklamasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Doğru iletişimin yaşamsal olduğu bir süreçteyiz. Gazeteciler ve kurumsal medya toplumu kirli bilgiden koruyor, e, aydınlatıyor, gözümüz ve kulağımız oluyor. Gazeteciler günlerdir gündüz gece demeden çok büyük risk koşullarında çalışıyor. Özel medyanın tüm gelirleri sıfırlanmasına rağmen büyük bir özveriyle kamusal bir görev üstlenmesi ve çalışması sayesinde toplumumuzun her an her bilgiye rahatça ulaşabiliyor. Hükümet edenlerin basın gibi kamu görevi üstlenen çok önemli ve elzem bir alanı dün akşam açıklanan pakette görmezden gelmesi tarafımızca kabul edilemezdir. Tüm kamuoyuna sağlıklı bilgiyi ulaştırmaya çabalayan basın emekçileri geldiğimiz noktada maaş almama veya işten durdurulma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Hükümetin kurumsal medyayı tüketmek ve dizleri üzerine çök, çökertmek istediği e, açıklanan pakete yansımıştır. Bu durum değiştirilmediği ve devletin acilen kurumsal basını desteklemediği takdirde kamuoyunun bilgi alma hakkının elinden alınacağı üzülerek belirtmek isteriz. Bizler bunun olmaması için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Kurumsal medyanın tükenmemesi ve dizlerinin diğer ayaklarının üzerinde onurlu bir şekilde durabilmesi için savaşacağız. Bu açıklama Basın-Sen, dev-iş ve Gazeteciler Birliği'nin ortak açıklaması.